Beni ölümle mezarla mı korkutuyorsun? Benim adımı nüfus kağıdına şeref diye yazmadılar bek. Ben artık seni sevmeyeyim. Haberin olsun ha.
Milli siyaset belgesini değiştirmek arzusundaymış ihtiyarlar.
İhtiyarların taktiksel manevrasıdır.
Bunu onlara ağır ödetirim.
Ah, geliyorum.
Eyvah eyvah.
Kimi öldürmek istiyorsunuz?
Kim bu adam? Polat Alemdar. Senin neyin? Patron. Düşmanın kim?
Bir kasetin ülke gündemini nasıl değiştirdiğini görmüyor musun?
Bir insan bu ülkeye hizmet etmek istiyorsa zaaflarından arınmak durumunda. Başını mı istiyorsun?
<laughs> Başını isteyeyim.
Al sana Memati'nin başı.
Kurtlar Vadisi Pusu yeni bölümüyle kendi gününde, kendi saatinde Star'da.